Tekrar ediyorum, bu Diyanet İşleri Başkanı Türk milletine düşmandır. Türk tarihine düşmandır. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmandır. Bu adam Diyanet İşleri Başkanı da değildir. Mustafa Sabri'den sonraki son Şeyhülislam'dır. Duyduk ki İngiltere'de, Londra'da ev satın almış. Anlaşılan o da kendisinden önce kaçanlar gibi yurt dışına kaçmaya hazırlanıyor. Kaçmalısın da zaten sen. Allah'tan kork. Gerçekten Müslüman olsanız İslam'ın son büyük ordusunun son büyük taarruzunu yöneten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anarsınız. Ama sizi kimse rahmetle anmayacak. Bu ne biçim bir utanmazlıktır? Bu ne biçim bir ahlaksızlıktır? Sizin yüzünüzden, sizin bu yobazlığınız, sizin bu millet düşmanlığınız yüzünden, sizin bu iktidar yanlılığınız yüzünden, camileri iktidar partisinin arka bahçesine çevirmeniz yüzünden millet cuma namazına gitmiyor artık.